Değerli arkadaşlar merhaba. Burada kompansasyon panosunda UES Power 18K reaktif güç kontrol rölesi görüyoruz. Bu röleyi bir tanıyalım. Burada şu anda ana ekranımız var. Ana ekranımızın üstünde kademelerin olduğu LED lambaları var. Bu reaktif röle 18 kademeli bir röle. 1'den 18'e kadar LED'lerdeki durumu görebiliyoruz. Şu anda 1, 4, 5 ve 12 numaralı kademeler devrede olduğunu gösteriyor. Ana ekrana baktığım zaman şurada en üstte kosinüs fi'yi görüyoruz. Kosinüs fi şu anda 0,985. Aktif gücün totalini görebiliyoruz şu anda. Eksi 32.15 kW. Eksi demek şu anda burada güneş panelleri var. Güneş panelleri demek ki şu anda şebekeye basıyor demektir. Yani elektrik üretimi söz konusu. Eksi 230 varlık bir kapasitif durum var şu anda. 32 kV'lık bir durumu görebiliyoruz. Burada hemen altta 3 fazın gerilimini ve 3 fazın akımını görebiliyoruz. Aşağı yön tuşuna bastığım zaman şu anda bu menüde 3 fazın akımını görebiliyorum. L1, L2 ve L3 ve hemen sağ taraflarında L1 fazının minimum ve maksimum çekilen akımlarını, aynı şekilde minimum maksimum, minimum maksimum akım çekilen akım değerlerini görebiliyorum. Yani bu tesiste anlık olarak mesela L1 fazı en yüksek 85 amper olduğunu görebiliyorum. En düşük 27.51 amper oldu. Aşağı yön tuşuna bir daha basıyorum. 3 fazın gerilimini görebiliyorum. Yani faz nötr gerilimi. En altta da frekansını görüyorum. Ve L1, L2, L3 geriliminin hemen sağında minimum ve maksimum çekilen gerilim seviyelerini görebiliyorum. Yani mesela bu tesiste L1 fazında en yüksek 232.8 volt olduğunu görebiliyorum. Eğer bu tesiste benim burada bulunmadığım bir saatte eğer gerilimim 245 voltun üzerine çıkmışsa burada görme olanağı bulabiliyorum. Aşağı yön tuşuna bir daha bastığım zaman faz faz arası gerilimi görebiliyorum. Faz faz arası gerilim şu anda 401.9 volt, 402 volt seviyesinde olduğunu görebiliyorum. Burada da aynı şekilde minimum ve maksimum gerilim değerlerini her faza ait ayrı ayrı görebiliyorum. Bakın bu tesis minimum 396 volt, maksimum 403.5 volt olduğunu görme imkanım var. Öyle tesislerle karşılaşıyoruz ki bazı tesislerde gerilim 450 voltun üzerine çıkıyor ve kondansatörler patlıyor. Bunun sebebini ancak bu cihazı bağlayarak görme imkanı bulabiliyoruz. Aşağı yön tuşuna bir daha basıyorum. Bakın burada da 3 fazın aktif gücünü ayrı ayrı görebiliyorum. Şu anda Güneş panelleri şebekeye bastığı için eksi işareti olduğunu görüyorum. L1 fazına 13.29 kW şebekeye basılırken L2 fazına 11 kW, L3 fazına 13 kW'lık bir şebekeye basma söz konusu ve toplamda 37.3 kW'lık şebekeye basılan bir güç olduğunu anlık olarak görüyorum şu anda. Yine aynı şekilde burada da minimum ve maksimum güç değerlerini görebiliyorum. Her fazın ayrı ayrı kaç kilowatt güç çektiğini görebiliyorum. L1 fazı minimum 5.3 kW, L maksimumda 19 kW olduğunu görüyorum. Ve toplamda bu tesis maksimum 58 kW, minimum 15 kW olduğunu görme imkanım var. Bu bana şu avantajı da sağlıyor. KVA bölümüne geldiğim zaman bakın burada 50 kVA, 58 kVA maksimum, 18 kVA minimum olduğunu görüyorum. Eğer ben bu tesiste şayet jeneratör kuracaksam L1 L2 fazında en yüksek kaç kVA oluyorsa, bakın ki burada en yüksek 19 kVA olduğunu görüyorum. O zaman bu tesise 60 kVA'lık bir jeneratör ihtiyacı olduğunu buradan hemen görme olanağı buluyorum. Eğer tesise kesintisiz güç kaynağı bağlamak istiyorsam yine aynı şekilde bu menüden bu tesise 60 kV'lık bir kesintisiz güç kaynağının yeterli olabileceğini hemen görmem mümkündür. Aşağı yön tuşuna bir daha bastığım zaman her fazın ayrı ayrı kosinüs fi değerlerini görüyorum. Bir daha bastığım zaman şuradaki menülerde bakın burada akım ve gerilim harmonik değerlerinin hangi seviyede olduğunu görebiliyorum. Çubuk grafiğinde de harmoniklerin yüksek olup olmadığını görme imkanım var. Bakın burada 5. ve 7. harmonikler biraz yüksek. Akım harmonikleri de akım harmonikleri yüzde 3. 5. 11. harmonikler hafif yüksek görülüyor. Bir daha aşağı yön tuşuna basıyorum. Aşağı yön tuşuna bastığım zaman burada da her fazın her kademenin kaç kilovar kondansatör veya şönt reaktör olduğunu görme imkanım var. Mesela L1 fazında 25 kilovarlık bir kondansatör olduğunu görebiliyorum. L2 fazında S fazına ait bir kondansatör. 3. kademede R fazına yani L1 fazında bir kondansatör olduğunu bu şekilde görebiliyorum. Mesela 13. kademede bir şönt reaktörün ve değerinin 1 kilovar olduğunu görme imkanım var. Bu cihazın güzel bir tarafı da şu. Set tuşuna bastığım zaman bu menüde hangi kademenin kaç kez anahtarlandığını ve kaç saat devrede kaldığını görme imkanım var. Şu şekilde görebiliyorum. Evet. Aşağı yön tuşuna bastığım zaman tekrar eski ana menüye geri dönmüş oluyorum. Kısaca rölemiz bu şekildeydi.